Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok mu çok önemli bir detaydan bahsedeceğim. Bu detay ÖSYM nin belirli zaman aralıklarında aynı soruyu sorduğunu sizlere göstermeye çalışacağım. Ekranda da gördüğünüz üzere iki tane soru var. Bu iki soru da ÖSYM nin TYT sınavlarında sorduğu sorulara ait. Aslında bu iki soru da tamamen aynı soru arkadaşlar. Bir tanesi 2018 TYT'de sorulmuş bir oyun hamuru sorusu. Sol taraftaki ise 2024 TYT'de sorulmuş mandal sorusu. Aslında iki soru da aynı soru, iki soru da aynı üslü sayı sorusu. Neden derseniz şuradan anlayabiliriz. Bakın sağ taraftaki soruda oyun hamuru sorusunda bir tane oyun hamurundan iki tane oyun hamuru elde ediyor. Aynı şekilde sol taraftaki soruda bir mandaldan iki mandal elde ediliyor. Bu seri devam ediyor. Birden iki tane, birden iki tane. Bakın yine birden iki tane, birden iki tane şeklinde devam ediyor. Yani aslında aynı soruyu ne yapmış? Evirmiş, çevirmiş. 6 sene sonra tekrar sormuş ÖSYM. Şimdi arkadaşlar bu videoda ne yapacağız? Bu videoda şunu yapacağız. İlk öncelikle ben 2024 TYT sorusunu sizlere çözeceğim. Daha sonra videonun sonunda 2024 TYT sorusunu sizlerden çözmenizi isteyeceğim. Çözümlerinizi de videonun yorum kısmında paylaşmanızı isteyeceğim. Böylelikle karşılıklı bilgi alışverişi içinde bulunabiliriz. Evet, sözü daha fazla uzatmadan hemen soruya geçelim. Arkadaşlar Selma diyor birinci adımda yere bir tane mandal koyuyor diyor. Bu birinci adımda. Daha sonra bu mandalın ucuna birer mandal takıyor. Yani iki mandal daha takıyor. İkinci adım oluşuyor diyor. Ve seriye devam ediyor. Her bir mandalın ucuna iki mandal takıyor. Ve ne yapıyor? Dördüncü adımda üçüncü adımda dört tane mandal oluşuyor. Bu şekilde seriye devam ediyor. Baktığımızda bir cismin ucuna iki tane, bir cismin ucuna iki tane şeklinde devam ediyor. Yani aslında ikiye katlanarak devam ediyor bir sonraki adım. Aslında burada şunu anlayabiliriz. Adım sayısıyla kuvvet arasında bir ilişki kurabiliriz. Yani ne demek istiyorum? Birinci adımda aslında 2 üzeri 0'dan bir mandal var. İkinci adımda 2 üzeri 1'den 2 mandal var. Üçüncü adımda 2 üzeri 2'den 4 mandal var. Bu şekilde ilerliyor. Baktığımızda aslında adım sayısının 1 eksi 2'nin kuvveti oluyor. Adım sayısının 1 eksi 2'nin kuvveti oldu. O halde dördüncü adımda ne bekleriz? 2 üzeri 3'ten 8 mandal olmasını bekleriz. Peki bizden soru ne istiyor? Artık sorunun özünü anlayabildik. Adım sayısının 1 eksi 2'nin kuvveti oluyor aslında. Bizden ne istiyor peki? Selma 12. adım tamamladıktan sonra kullandığı toplam mandal sayısı 10. adımı tamamladıktan sonra kullandığı toplam mandal sayısından kaç fazladır diyor. Fazlalık kısmını soruyor.
Devam edelim. 10. adımda kaç mandal olurdu? 2 üzeri 9. 11. adımda 2 üzeri 10. 12. adımda 2 üzeri 11 mandal olur. Bizden zaten 12. adımda oluşan toplam mandal sayısını 10. adımda oluşan toplam mandal sayısından fazla olan kısmını soruyor. Yani burayı soruyor. Bu ikisini toplarsak 2 üzeri 10 ile 2 üzeri 11'i toplayalım. 2 üzeri 10'u aynen yazdım. 2 üzeri 11'de 2 çarpı 2 üzeri 10 şeklinde yazabiliriz üslü sayılardan. Ve ifade 2 üzeri 10 parantezine alırsak bakın burada gizli 1 var. Burada ise artı 2 var. Ne oldu arkadaşlar? Burası 3 oldu. 3 çarpı 2 üzeri 10 olarak bulunur. Ne yaptık? 2'ye katlanarak devam ettiğini gördük. Üslü sayı sorusu olduğunu anladık. Buradaki tek sıkıntı şuydu. Adım sayısıyla kuvvet arasındaki ilişkiyi kurmakta, onu da yaptık ve soruyu çok rahatlıkla çözebildik. Arkadaşlar şimdi ise ekran görüntüsü alıp 2018 TYT sorusunu çözmenizi isteyeceğim. Bakın yine burada ne yapıyor? Bir cisimden iki cisim elde ediliyor. Yani 2'nin kuvvetleri şeklinde devam ediyor. Bunu anlayabiliyoruz. Ne istiyor en son? Cevabı istiyor. Ne istiyor? Eğer 2 yerine oyun hamuru 3 parça ayrılsaydı 4. adımda kaç parça oyun hamuru elde edilirdi diyor. Bu soruyu çok rahatlıkla kafanızdan bile çözebilirsiniz ama yine çözümleri yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sizin için de anlamlı olacaktır. Aynı soruyu siz de tekrarlayıp çözmüş olacaksınız. Bir daha karşınıza çıkarsa rahatlıkla kafanızdan çözebilirsiniz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın.